Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere bin dokuz yüz doksan yedi yılında oynanmış bir partiyi göstereceğim. Partimiz Vishy Anand'la Fransız oyuncu Joël Lautier arasında oynanmış. Anand burada beyazlarla oynuyor, Lautier de siyahlarla. Bu arada Lautier e, o dönemde, tabi günümüzde pek bilinmeyen bir oyuncu olsa da o dönemde ilk on on beş dünya sıralamasında ilk on on beşte yer alan bir oyuncu. Oldukça tehlikeli ve agresif bir oyuncu. Bunu da buraya not edelim. Şimdi burada beyazlar Anand E dört oynuyor. D beş ile İskandinav savunmasına girilmiş oluyor. E alır D beş, vezir alır D beşten sonra da at C üç klasik devam yolunu oynuyor burada Anand. Vezir A beş oynuyor siyahlarda. Tabii burada vezir A beş ana devam yollarından bir tanesi. Vezir D altı da Magnus Carlsen'in günümüzde oynadığı Yıldırım partilerde, Dünya Yıldırım Şampiyonası'nda oynamıştı bu vezir D altılı devam yolunu. Hatta vezir D sekiz bile oynanabiliyor. Biraz tuhaf gelse de. Ama siyahlar burada dediğim gibi vezir A beşi tercih etmiş. Şimdi beyazlar burada D dört oynuyor. At F altıdan sonra da at F üç ve şimdi siyahlar C üç oynuyor. Bu hamle tabi biraz tuhaf gelebilir ilk bakışta ama önemli bir hamle aslına bakarsanız. Çünkü beyaz burada fil D iki oynayıp atı da açtığında vezire saldırmış olacak. Yani vezir hedef haline gelmiş olacak. Bu C altı hamlesiyle siyahlar vezirini en azından C yediye saklayabilir. Aynı zamanda burada bu hamleyle önemli kareleri de kontrol etmeye çalışıyor. Özellikle D beş karesini. Şu anda çok bir tehlike yok, yani sürüş yapamıyor beyazlar. Ama ilerleyen zamanlarında beyaz C dört oynayıp sonra D beş oynamaya çalıştığı zaman bu hamleyle en azından bir dur demiş oluyor siyahlar. Şimdi burada beyazlar fil C dört oynuyor ve fil F beş. Siyahlar da taşlarını geliştirmeye devam ediyor. Burada ana hamle fil D iki. Vezirin konumundan yararlanmaya çalışacak beyazlar ama Anand burada farklı bir devam yolunu tercih ediyor ve at E beş oynuyor. F yediye saldırıyor. E altıdan sonra da şimdi Anand'ın fikrini hep birlikte görüyoruz. G dört oynuyor. Evet, siyah bu filini piyon zincirinin dışına çıkarmış oldu. Gayet de aktif bir çaprazda ama Anand burada bu fili rahatsız etmeye çalışıyor. Gayet tabii. Fil G altıdan sonra da H dört oynuyor. Ve tehdit burada H beş oynamak, fili düşürmek. Siyahlar da burada akıllıca bir hamle yapıyor ve at B D yedi oynuyor. Şimdi tabi burada H beş iyi olmayacak. At alır E beş var. D alır E beşten sonra da vezir alır E beş var. Burada bu fil de tuzağa düşmemiş olacak. Sonuçta bu çapraz, daha doğrusu fil E dörtte tutunabiliyor. O yüzden H beş hamlesi çok iyi değil. Tabi at alır G altı gibi bir hamle de çok iyi olmayacak. Çünkü H alır G altıdan sonra bir anda kale aktif hale gelmiş oluyor H sekizdeki. Ve siyah uzun rok yaptığı zaman bu piyonlar çok zayıf kalmış olacak. Yani biraz agresif gibi gözükse de sonuçta bu piyonlar amaçsız bir şekilde ilerletilmiş gibi gözükecek. Ve beyaz nereye rok atacak? Buraya rok atması, yani kısa rok atması çok <laughs> anlamlı olmayacak. Uzun rok atması için de ciddi bir gelişim sürecine ihtiyacı var. O yüzden bu devam yolu beyazlar için iyi olmazdı. Anand burada at alır D yedi yapıyor. At alır D yediden sonra da şimdi H beş oynuyor. Ve fil E dört burada tek hamle zaten bu. At açmazda olduğu için alamıyor. Tabii fil E dörde günümüzde rok hamlesi daha çok tercih ediliyor. Bunun tabii birçok sebebi var. Bazı analizlerden kaynaklı artık rok hamlesinin daha iyi olduğu keşfedilmiş. Ama o dönemde bin dokuz yüz doksan yedi yılından bahsediyoruz. Anand ana hamle olan kale H, H üçü deniyor. Tabii burada beyazın formasyonunu fark etmiş oluyoruz bu hamlesiyle. Evet, G dört H beş sürüşüyle bu kale bu şekilde aktif edilebiliyor. Hem atı koruyor hem de üçüncü yatayda bir saldırı aleti de olabiliyor. Şimdi tabii burada Lautier fil G iki oynuyor. Kaleye saldırıyor. Ve Anand bu oyun analizinde sanırım bir dergiye ya da bir kitap olması lazım. Tam bilemiyorum. E, verdiği analizde kale G üçü ev hazırlığı olarak hazırladığını söylüyor. O dönemde tabii bilgisayarlar yeni yeni ortaya çıkıyor. Yani muhtemelen evde kendi hesaplarıyla, kendi hesap güçleriyle hesaplamaya çalışıyor oyuncular. Ama Anand oyun sırasında kale E üçü de ilginç bulduğunu ifade ediyor ve oyunda da kale E üç oynuyor. Tabii nedir bu kale E üç hamlesi? İlk bakışta biraz tuhaf gözüküyor. Filin çaprazını kapatmış oldu beyazlar. Ama bu kale burada oldukça etkili olacak. E altı piyonuna bakıyor. Şimdi fil de buraya bakıyor ve şahla karşı karşıyalar burada. Ama burada sanki bir sorun varmış gibi siyahlar hemen burada at B altı oynuyor. Tempo ile file saldırmış oldu. Fil D üçten sonra da şimdi at D beş oynuyor. Bir anda siyahlar gücü eline almış gibi gözüküyor. Hem kaleyi istedi hem de açmazdaki ata saldırmış oldu. Burada Anand'ın fikri, Anand gerçekten bunları önceden görmüş olmalı ki hemen F üç oynuyor burada. Anand'ın amacı şah F iki yaparak bu fili almak. Tabii ki de bu fil şu anda kapana kısılmış durumda. Burada tabii at alır E üç çok iyi olmayacak. Çünkü fil alır E üçten sonra dediğim gibi şah F iki ve fili de alacak. Beyazlar çok üstün bir konuma geçecek. Tabii burada at alır C üç de çok iyi olmayacak. Çünkü B alır C üçten sonra yine şah F iki tehditleri var. Tabii vezir alır C üçe bir şey yok burada. Fil D ikiden sonra vezir A üç, şah F iki ve burada fili alıyor beyazlar.
O yüzden siyahlar burada fil B dört oynamış ve baskısını iyice artırdı C üç üzerinde ama Anand burada fikrini uyguluyor ve şah F iki oynuyor. Bu baskıyı tamamıyla görmezden geliyor ve fili istiyor. Şimdi burada fil alır C üç yapıyor siyahlar. B alır C üçten sonra da vezir alır C üç kaleye saldırdı. Kale B birden sonra da vezir alır D dört. Siyah iki piyon birden aldı. Bu da yetmezmiş gibi bir de kaleyi de açmaz aldı. Ama siyahın buradaki ana problemi aslında G ikideki fili. Şimdi Anand burada gerçekten ne kadar güzel hesap yaptığını bize gösteriyor. Uzun bir varyantı ne kadar doğru bir makine gibi hesaplamış burada. Önce kale alır B yedi yapıyor. Ve burada problemlerden bir tanesi de beyazın, siyahın şahı aslında. Şimdi burada bazı tehditler var. Kale F yedi, şah alır F yediden sonra da fil G altı şahla boştaki veziri alacak beyazlar. Bu vezir boşta, dikkatinize sunuyorum burada. Tabi siyahlar yine aynı durumdan dolayı rok atamıyor. Yine fil alır H yedi şah var. Ve vezir boşta. Siyahlar burada o yüzden kale D sekiz oynuyor. Şimdi D hattındaki vezirine bir destek sağlamaya çalışıyor. Şimdi burada at alır E üç çok bir şey vermeyecekti siyahlara. Çünkü fil alır E üçten sonra siyahlar burada vezir E beşi deneyebilir. Çünkü şah G ikiye vezir alır E üç yapacak. Ama burada vezir G bir yeterli olacaktı beyazlar için. Sonrasında bu fili alacak. Atak devam edecek ve bu filler gerçekten tahtanın ortasında çok etkili kalmış olacak. Baktığımız zaman. O yüzden at alır E üç bir şey vermiyor. Siyahlar da burada dediğim gibi kale D sekiz oynuyor. Ve şimdi burada Anand'dan müthiş bir hamle geliyor. İsteyen arkadaşlar videoyu durdurabilir ama görmesi o kadar kolay değil. O yüzden ben size videoyu gösteriyorum arkadaşlar. H altı oynuyor burada Anand. Evet, nedir bu hamlenin amacı? Tabii tehditler var burada. H alır G yedi gibi tehditler var. Dediğim gibi kale alır F yedi var. Siyahlar burada G alır H altı yapıyor. Tehlikeyi muhtemelen görmedi. Tabii G altı yaptığında da çok bir şey değişmiyor. Çünkü fil alır G altı var burada. Tabii çok da size hamle, e, sürpriz hamleyi göstermek istemiyorum. O yüzden oyuna devam edelim burada. Siyahlar burada G alır H altı yapıyor. Ve şimdi Anand burada ne oynuyor? İsteyen arkadaşlar dediğim gibi videoyu durdurabilirler. Burada çok uzun ya da uzun demeyelim de e, zor bir hamle var ve hesaplamak gerekiyor burada. Anand da gerçekten bu hamleyi muhtemelen önceden görmüş olmalı ki çok estetik bir hamle bu. Ve Anand burada fil G altı oynuyor arkadaşlar.
Evet, fil G altı. Çok güzel bir hamle bu. Şimdi veziri de boşta kalmış oldu kendisinin. Tabi vezir alır D bire ne var burada? Ee, kale alır E altı şah var açmazdaki piyondan dolayı. Burada tabi şah F sekizden sonra fil alır H altı şah var. Şah G sekizden sonra da fil alır F yedi, şah mat, filler ve kaleler. Bu dört aletle matı yapmış oluyor beyazlar. Peki beyazlar burada aynı zamanda veziri de tehdit ediyor. Burada bilgisayarın önerdiği en iyi hamle vezir F altı ile oyuna devam etmek ama siyahlar burada tabi insan hamlesi yapıyor. Mantıklı olan da o. At E yedi oynuyor burada. Hem hattı kapatıyor hem de vezirine koruma sağlamış oldu. Ama Anand da burada vezir alır D dört yapıyor. Kale alır D dörtten sonra da şimdi kale D üç oynuyor. Ve bu çok akıllıca bir hamle. Şimdi fil istekli ama Anand da rakibin kalesini istiyor. Eğer kale alır D üç yapılırsa burada fil alır D üç yapılacak. Birçok tehdit var. Kale B sekiz var. Bu fil zaten oyunda değil. Düşmüş olacak. Burada beyazlar kazanmış olacak. O yüzden siyahlar burada kale D sekizde geriye dönüyor. Ama bu da yeterli olmuyor. Çünkü kale alır D sekiz var. Şah alır D sekizden sonra da fil ile de basitçe geriye dönüyor. Rakibi de bu noktadan sonra oyunu terk ediyor. Çünkü beyazlar burada alet fazla kalacak bu fili aldığı zaman ve bu kale çok aktif ve fil çifti de var. Yani materyal üstün kalacak zaten. Beyazlar oyunu kazanmaya yetecek bu da. Şöyle bir geriye dönelim. Oyunun estetik hamlesi burada fil G altı. H altı hamlesinin de burada neden gerekli olduğunu görüyoruz. Gerçekten bu filin çaprazı şu an tıkalı ama Anand burada bütün kombinasyonu görüyor ve çok güzel bir partiyi kazanıyor. Aslına bakarsanız kendisi bu oyunla ilgili oynadığı, yani kariyeri boyunca oynadığı en iyi parti olarak gösteriyor bu partiyi. Tabii onlarca güzel partisi var buna benzer. Belki başka videolarda da o partilere bakabiliriz. Arkadaşlar görüş, öneri ve yorumlarınızı lütfen videonun altına ekleyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.